Sivas küme düşmez.
Konya var.
Sivas'ın bu sene takviyeleri boş. Gittiler ikinci el topçu aldılar. E, geçen seneki kadrosu bundan iyiydi. Takımı bozdular. Ama biz halk olarak elimizden gelen desteği verecek. İnşallah Sivasspor birincilikte kalacak.
Sizce hangi takım küme düşer?
Hatay, Adana Demirspor, Bodrum,
Bunlar düşer.
üç Hatay, Adana Demirspor, Bodrum, Konya ile Kayseri arasında dördüncü takım. İkisinden biri.
Kesinlikle e, Kayserililer bu arada beni bulmasın da Kayseri'nin düşmesi gerekiyor. beş tane attık, bir beş tane daha atarız gerekirse. Ama Sivas'ımızı düşürmememiz gerekiyor. Dün maçı birebir izledim. Yani düşüncelerim sanki Sivasspor'u bilerek e, düşürmeye çalışıyor. Gerek hakemler olsun gerek yani ben onun farkındayım. Ama yapamayacaklar. Yani ben Sivasspor'umuzun arkasındayım. Kendimi yırttım ayıptır söylemesi o maçta. Yani olmayacak. Bu videoda da görecek izleyenlerimiz. Düş, Sivasspor'umuz küme düşmeyecek.
Hangi, hangisi düşer sizce?
İstediklerine ulaşamayacaklar. Kayseri.
Sivas düşmezinde kim düşerse düşsün bize ne ya? Biz kendi şeyimize bakıyoruz, çabamıza düşsün.
Valla biz Rıza Hoca'ya tekrar güveniyoruz. Temennimiz Sivasspor'un ligde kalması. Ama bu mücadele biraz az geldi bize. Biraz az geldi. Dünkü mücadelede yani galip geldik ama karşı tarafın on kişi kalması bize bir, bir avantaj oldu. Bu mücadelenin üstüne bir ta- şey yapıyorum.
Hocam bu saydıklarımın arasında Bodrum, Kayseri, Antalya, Konya'dan hangisi küme düşer sizce?
Vallahi Bodrum'la bizim aramızda geçer diye düşünüyorum. Kayseri çok güçlü. Kayseri bizden çok oynadığı maçlar belli yani. Temennimiz Sivas'ın ligde kalması. Çünkü bize düşmek yaramaz. Düştü mü daha çıkamayız.
Biz kurtarırız, gerisini onlar düşünsün deriz.
Aynen kardeşime güveniyorum yani.
Rıza Hoca da yeni geldi.
Rıza Hoca'yı da seviyoruz. Ee, ben gurbetçiyim, yurt dışından da takip ediyorum Sivasspor'u. Artık onlar düşünsün. Biz kurtardık.
Biz mesela bu halk e, Süper Lig'i hak, e, seyretmeye hak kazanıyor. Önemli olan kümede kalsın da hepimiz için hayırlısı olur inşallah. Evet, bu birlik beraberliğimiz olursa zaten biz kümede kalırız. Önemli olan bu birlik beraberliği iyi e, ayarlamamız lazım. Birbirimize inanmamız lazım. İnanarak biz bu kümede de kalacağımıza ben inanıyorum.
Tabii. Rıza Hocam, Rıza Hocam geldi. Artık sizin söylediğiniz takımlar düşünsün. Bodrum düşünsün, Kayseri düşünsün. Rıza Hocam bizi bu ligde bırakır. Yine gelecek sene de daha güzel şeyler olur.